Yaptığınız depo sahasının metrekaresini hatırlıyor musunuz?
Aynen, en büyük maliyetli kalemlerden biri de bu zaten.
Buradan devam ediyoruz.
Ya da
Ama orada da cadde dar. Cadde dar.
Bu caddeyi komple trafiğe kapatıyoruz. Bize yeten bir cadde aslında. Bakma çok dar değil. Bize yeten bir cadde. Şuradan Dağ Kapı Meydanı burası. Biliyoruz gelsin şuradan. Yani şurası bizim Büyükşehir Belediyesi. Biraz biraz dağıtmak.
Dağıtmak. Bu şekilde her türlü düzenleme yapabiliriz.
Ama bu burası çok ideal.
Evet. Şu sorunu yaşamazdık.
Normalde de tankları var e, herhalde şey olarak dolum istasyonu olduğu için evet yok, uzaklığı sorun olur mu? E, mesafe olarak sorun olur mu?